2020. 2019'dan beri devam eden Avustralya yangınları ve hatta 3. Dünya Savaşı'nı başlatma olasılığı olan bir sürü kavgalardan sonra bir de üstüne sanki hiçbir şey yetmiyormuş gibi Mart ayında koronavirüs diye bir şey çıktı. Ülkemize de gelerek günde resmen tam 30 bin vakaya kadar ulaştı. İnsanlar sanki bunların hiçbiri yetmiyormuş gibi Türkiye'de ve dünyanın birçok yerlerinde çok felaket depremler olmaya başladı. İnsanlar ölüyordu. Sadece normal insanlar değil, ünlüler de ölüyordu. Kobe Bryant, Chadwick Boseman gibi bir sürü insan öldü. Onların hayranları üzgün. Çekirge istilaları, uçak kazaları, sanki bunlar yetmiyormuş gibi bir sürü daha fazla kaza. Amerika'da yaşanan ırkçılık olayları. <laughs> Sanki bunlar bitmiyormuş gibi aynı zamanda <laughs> koronavirüs herkesi hasta ediyor. İnsanlar ölüyor. İnsanlar mutlu değil. Hey, sen de kimsin? Bunun bir önemi yok. Her yıl daha da boka sarıyormuş gibi geliyor, değil mi? Ama 2021 <laughs> senin yılın olacak. Ama 2020'de hiçbir şey bitmedi. Her şey devam ediyor. Hala karantinadayız. İnsanlar kafayı yedi. Karantina mı? Cidden insanlar bu kadar zorluklar çekerken senin tek derdin karantina mı? Evet, hiçbirimiz daha önce böyle bir şey yaşamadık. Alışkın değildik. Bu da bizim için çok zor. En basitinden en azından kaliteli içerikleri izleyip zaman geçirebilirsin. Ve 2020'de bunun çok daha fazlası gelecek ve bizim yılımız olacak. Cidden böyle bir videoyu reklama mı bağladın? Ciddi misin? Ekmek parası be.